Bekledi. Burak Evren. Berkay'la oynadı. Tekrar Burak. Burak kendisi gitti. Ceza sahasına girdi. Burak. Burak birer birer geçti.
Kay Metehan'a oynadı. Metehan orta şansı arıyor. Metehan. Burak. Burak Evren. Uğur Ahmet Özder. Uğur Ahmet Özder. Boşta kalan top. Bir vuruş. Bir kez daha top ağlarda gol.
Değiş. Burak.
Ali. Bir top daha. Birlikte çıkıyor. Burak. Burak. Burak ikili mücadeleyi kazandı.
Yüksek bir vuruş ceza sahasına doğru. Top ağlarda.
Evet, tekrar kaptırılan bir top. Burak. Burak gidiyor. Burak. Burak sıyrıldı. Uğur Ahmet'in arapası. Ve top ağlarda.
Serkan Akbakay. Kaptırılan top. Berkay Toker. Topla çok süratli. İki rakibinden sıyrıldı Berkay Toker.
Var Enes sağ tarafa çok iyi top. Sarayönü adına hızlı hücum fırsatı. Topu alan o noktada Burak. Burak çok süratli bir oyuncu. Burak girdi ceza alanına. Burak sağına aldı. Sol ayaklı bir oyuncu. Kademede Mehmet. Burak dışarıya çıkardı. Şut!